nedir? Küçük bir tohumun kaderi nedir? Kim görebiliyor bakınca ona? Acep bir tohumcuk neye gebedir? Neden sır vermiyor kader insana? Rabbim kat kat esrar perdesi altında kalan, Her şeyin üstünde sathi ve yalan, bir kabuk aldatıp beşeriyeti Bir biley taşının çarkından çıkan Kıvılcımlar kadar fani, ömürsüz, cılız Işıklarla avutup gider Üstelik vermişken nice peygamber Evliya, asfiya, meçhulden haber Kaderin kapısı kilitli hala her şeyin derunu gizli bir mahzen Kader lütfederse yaban incirlerine Kayalar üstünde bir hayat verir Eğer dilemezse o bir tohumu Bir tırtıla veya kuşa yedirir Hem de en minbi toprağın olduğu yerde Çünkü her tohum gebe değildir başka bir ferde Yalnız kendi nefsini taşır bazısı Ama öyle yazılmışsa yazısı Kimi bazen milyonlar yüklenir Ardından neslinin ummanı gelir İnsan da bir tohum His de, fikir de Eğer bunlar için Rabbim diler de Engin bir bereket takdir ederse neye bağlı olur her biri en son kim sığdırabilir bunu idrake hiç kimse hiç kimse aciz bir kulu olduğuma bakmayıp Rabbim nasıl bir davaya giriştim aman fakat ümit ederim sahibi kerem olan senden salahı hal eyleyip bana ihsan sonra bütün his ve düşüncelerimi şerefli rızan ile kılıp meluf ve beraber ve içine dercelediğim kelimelerin ve kendine dost olarak seçtiğin büyük peygamber hakkında izhara çalıştığım his ve fikirler senden engin bir ilhama mazhar olsun dilerim. Ve içine derc kelimelerin, bir hudud bereket olsun kaderimde. Onun ümmeti ile birlikte bu fakire de, öyle bir imanlı teselsül bereketi ver ki, ardından iman kafileleri, Ta ebediyete varsın. Rahmeti her şeyi aşmış olan sen Kerem sahibi Allah'sın Lütuf sahibi Allah'sın